Мир был взволнован потенциальной энергией бора.
كما أن معدن البورون.
One million U S dollars on the black market.
Borun değerini anlayan dünyanın gözü artık Türkiye'de.
Türkiye bor madenini konuşuyor.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bu boru bize bağış ettin.
Bor ülkemize değer katacak.
Benim borcum yok. Hiç kimseye borcum yok.
Karşımızda bor madeni uzmanı var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey, nasılsın?
O elinizdeki ne?
Elimde bor madeni. Sana getirdim. Hediye olarak getirdim.
Nereden bulur o? Çok kıymetlidir.
Düğünde kayınçom takmıştı. Tabii yirmi yıldır sak.
Evet, hep soruyorsunuz bu güzelliğimizi neye borçlusunuz? Tabii ki bor madeni.
Boru değil, bor.
Sokarım borusuna sen. Piyangodan mı çıktın sen?
Eşiniz biliyordur bor madeni.
Yani ne bor ma?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne bor madeni?
Beyefendi Canlı yayındayız.
Ne bor madeni? Ha? Ne, ne diyorsun? Çekme kardeşim.
Böyle konuşuyor. Cezalar arttı. Önünüzü göremezsiniz.
Geliyorum, benim niye önüme geçiyor ki? Geçiyor ki sen?
Haber yapıyoruz.
Böyle bir haber.
Haber, haber yapıyoruz. Hem emniyet kemeri bağlı değildi hem de seyir halindeyken cep telefonuyla konuşuyor. Cep telefonuyla konuşuyorsunuz.
Kardeşim sana
ya, tamam soruyorum sadece. Ay niye sensör niye rahatsız etti sizi? Sizi niye sensör rahatsız etti? Soru soruyoruz. Soru soruyoruz. Soruyoruz. Sensör nasıl diyoruz? Sensör nasıl diyoruz beyefendi? Kime vuruyorsun? Ne yapıyorsunuz siz ya?
Nasıl bir saçmalıktır anlamadım yani. Gerçekten anlamadım.
Ben mi yaptım zamı beyefendi?
üç yüz lira erik mi olur?
Şimdi size bak. Yeter, kapat, kapat.
Herkes biz evimize, çoluğumuza, çocuğumuza et alamıyoruz.
Biber ucuz.
Abi çok, vallahi çok pahalı.
Biber ucuz.
İnanmıyor musun?
Aman Allah'ım, işte bor madeniyle birebir benzeyen bir vatandaş bor madenini duymadım demeyin.
Ne borusu?
Boru değil, bor.
Sokarım borusuna sen.
Beyefendi, eşiniz biliyordur bor madeni.
Piyangodan mı çıktın sen? Yani ne, ne bor ma?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne bor madeni?
şey Söyleyeceğim. Beyefendi Canlı yayındayız ya.
ne bor madeni? ha? Ne, ne diyorsun? Sen çekme kardeşim.
Kameramanımı bırak. Pırlanta kadar değerli. Pırlanta kadar değerli.
Çekme kardeşim.
Bırak kameramanımı.
Çekme.
İnci kadar değerli.
Çekme kardeşim.
Karınız biliyordur.
Çekme.
Borda mı soramayacağım Ya?
Çekme kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Çekme. Çekme kardeşim. Çekme kardeşim.
Mikrofonum düştü. Mikrofonum düştü.